Neyi soruyorsun abi?
Ekonomiyi soruyorum. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomiyi nasıl değerlendiriyoruz? Ekonomimiz uçuyor. Kötü diyenler yalan söylüyordur. Yukarı uçuyor. Marketlerde bir sürü sıra var. Herkes yalan söylüyor. Bu kadar.
Sıkıntı yok diyorsun ekonomide.
Sıkıntı yok.
Ciddi misin?
Sıkıntı yok abi.
Sarma içiyorum ama uçuyoruz diyor. İroni yapıyor abi.
O kendisi millet bunu yanlış anlar.
Şaka yapıyor. Yanlış anla aynen abi.
E, yanlış anlar kardeşim. Bize ironiyi anlayacak yüzde halkımızın yüzde kaçı?
Yüzde ikisi falan.
O kadar yani. Yani şaka yapıyorum dese bir derece herkes anlar da ironi başka, yani şaka başka. O ciddi ciddi hani açıklıyor gibi. Uçmuş ki yarata biraz fazla. Bir sürü gençler geliyor. Yüz gençten sor yüzde doksanı abi mahvoldum cebimde sigara parası yok diyecek. Bu kadar basit abi. Yani ekonomi her şey görülüyor. Bırak ya, bana sorma. Git marketleri gez. Fiyatları gez.
Cumhurbaşkanı açıklama yaptı. Bazı kesim şükretmeyi bilmiyor dedi.
Şükür gerilemeye vesile olur. Şükür. İnsan çalışacak, daha kazanacak, daha üretecek, daha fazla üretecek. Şükür ne demek? Şükür insanları tembelliğe iter. Ne demek şükür? Kendisi şükrediyor mu? O iftar masalarını görüyoruz. Gazetede de gördük, televizyonda da görüyoruz. İftar masalarını yok yok. Halil İbrahim sofrasına beter yani. Yanlış mı arkadaşlar? İftar masalarını gördük. Ben gidemiyorum. Ben sana yemin ediyorum geçen hafta gittim Onur Market'e, bu hafta değil geçen hafta. otuz beş lira patlıcan bilmem işte taze bir türlü yapayım dedim. Yemin ediyorum vazgeçtim, hepsini bıraktım. Alamadım. otuz altı sene ben emek verdim bu devlete. Aldığım emekçi başı alamadım, geri boşalttım. Ulan ertesi gün bir salata yapayım dedim. Yemin ediyorum bak domates, hıyar, yani e, salatalık diyelim hani biber. Biber elli lira, hıyar yirmi altı lira, pardon otuz lira, e, domates keza otuz lira. Ulan nasıl yaparsın? Vazgeçtim. Ben yemin ediyorum size ister inan ister inanmayın. Tam iki aydır, üç aydır hatta salata yemedim. Ki salata sofradan kalkmazım ya. Herkesin bir sevdiği şey var. Salatayı seviyorum. Ama yiyemiyorum. Türlü, hani biz yaşlı insanız. Bizim et ağırlıklı değil, sebze ağırlıklı beslenmemiz lazım. Nasıl besleniyorsun? Tavuk da gitti, balık da gitti, et de gitti. Bırak ya, Türkiye gitti be. Türkiye gitti. Her taraf Suriyeli, Iraklı, Afgan. Yeter be. Yeter be. yetmiş milyar dolar harcadım diyorsun. altmış milyar dolar harcadım diyorsun. Ulan benim param nasıl harcarsın oraya buraya? Kime sorduğunu harcıyorsun? Öyle bir yetkin var mı? Kusura bakma. Beni içeri almasın.
Teşekkür ederim abi. Ekonomiyi soruyoruz abi. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Ekonomiyi. Sen nasıl değerlendiriyorsun ekonomiyi?
Soru soruyorum abi.
Bitik, sıfır. Ekonomi sıfır.
TÜİK abi yüzde altmış dokuz enflasyon belirledi abi. Sence yüzde altmış dokuz mu enflasyon?
Yüzde yüz elli.
Yüzde yüz elli. Şu insanlara bakın. Kimsenin bir şey alacak gücü yok. Türkiye'de bir milyon kişi yiyor, seksen üç milyon kişi onlara bakıyor. Bu kadar basit.
Sorumlusu kim abi bu ekonominin?
Sorumlusu kim? Baştakiler kim olacak?
Oy verdin mi abi?
Ben hayatta vermem. Ha, yapsınlar, her zaman vereyim. Her zaman. Size bir şey söyleyeyim mi? Üreteceksin kardeşim. Bu memleketi üretemez hale getirdiler. Üretmek de nasıl olur? Çiftçiyi bir defa besleyeceksin. Çiftçiyi besleyeceksin, çiftçi sana üretecek. Çiftçi bir daha üretecek. Nasıl üretecek? Amerika'nın birinci şeyi nedir? Ekonomide şeyi, çiftçiye kaça üretiyorsun bunu? bir liraya mı? Sana ben iki lira veriyorum. Önce çiftçini bakacaksın. Çiftçi bu halkı bakacak.
Çiftçi kalkınırsa vatandaş da kalkınır diyorsun.
İlla ki kalkınacak. Çiftçi kalkınırsa bu vatandaşı yer içer. Sen bakma şimdi şu lokantalara bak. Şuranın nüfusu diyelim beş yüz bin. Burada diyelim ki yüz tane lokanta var. Yiyen içen bin kişidir. dört yüz bin kişi bakar. Ülkeyi bakar hale getirdiler, bakar. Yazıktır, günahtır yani. Bu kadar güzel bir ülke yok. Cennet burası. Hayvancılık var, denizcilik var. Sanayi istersen yaparsan olur. Teknoloji, sayısal, dijital hepsini yapabilirsin. Bizde ne gençler var biliyor musun? Aklın hayalin durur. Öyle gençler var ki yukarıdaki, tepedeki adamı yere indiriyor yanında. O tip gençler var. Ama maalesef gençlere bir fırsat tanınmıyor.
Biz de güveniyoruz zaten abi gençlerimize.
Bakın size bir şey diyeyim mi? Üretirsen muhakkak ki kazanırsın. Muhakkak ki. Üretmek lazım. Ama bu üretirken de sana bu imkanı verecek birileri olması lazım. Ben sosyal görüşlü bir insanım. Açık ve netim ben. Sosyal demokrat bir insanım. Ben şunu diyorum. Sene bin dokuz yüz elli, sene iki bin yirmi iki, yetmiş iki senedir Türkiye Cumhuriyeti halkı, Türkiye Cumhuriyeti halkı, hiç kimseye yardım etmiyorum, sola bir defa iktidar vermemiştir. Bir defa. Neden? Neden acaba, bunu bir düşünmek lazım. Ama suçlu her zaman solu görmüşlerdir. Sizlere bir şey söyleyeyim mi? yetmiş iki senede toplasan üç sene dört sene koalisyonlarla beraber idare etmiştir. O da yapamadığı zaman hemen indirmişlerdir. Ama yap, yaparken yapamadı olmuştur. Halbuki yapıyorlardı. Yaparken bazı o arada dış güçler girdi, bu ülkeyi bu hale getirdiler. Bak yetmiş iki senede altmış sekiz sene en az bu sağ partiler bu ülkeyi idare ediyorlar. Kim üstüne alınırsa alınsın, ülkenin gelmiş olduğu hale bakın. Ülke çok kötü durumda. Bizim başka ülkemiz yok. Bizim Türkiye'den başka ülkemiz yok. Bu ülkeyi bir daha kaybedersek bulamayız.
Bak ne diyorum ben, Türkiye Cumhuriyeti halkıyım ben. Benim için Lazı da bir, Kürdü de bir, şey, hepsi bir. Rumu da bir, Ermenisi de bir. Biz bu ülkede yaşıyoruz. Bu ülkeye sahip çıkmadığımız zaman da bir gün birileri gelir bu ülkeyi alırlar. Ne oluruz biliyor musun?
Allah korusun abi.
sekizinci sınıf vatandaş oluruz, yemeğe ekmek bulamayız. Var mı başka sorunuz? Söyleyecek söylemeyi.
Teşekkür ederim abi.
Ya kardeşim ben size gerçekleri söylüyorum. Bu ülkede bizden başka bir ülkeye sahip çıkacak insanlar yok. Türkiye Cumhuriyeti halkı bu. Kimseyi ayırmıyorum. Bu ülkeye sahip çıkarsanız bu ülke bu gençlerle beraber, bu insanlarla beraber kalkınır. Kalkınmamasına imkan yok. Bıraksınlar bunlar iktidarı. üç senede hemen bu ülkeyi düzeltecek insanlar var. Ne ekonomistler var bizim ülkemizde biliyor musunuz?
Bir öğrenci bugün minibüste gördüm. İki buçuk lira veriyor ve minibüsü diyor ki aşağı in diyor. Üç buçuk lira olmuş bu ülkede. Yazık, bunu Kılıçdaroğlu hani öğrencilerden para alınmayacaktı. Bugün üzülüyorum öğrenci. Çocuk daha on yaşında iki buçuk lira var dedi, indir aşağı. Niye oldu bu?
Onu, onu indiren kim? Senin benim gibi.
İmamoğlu, İmamoğlu e, zam yapmayacaktı. Suyu, elektrik. Bak geldiğinden beri görünüyor, görünüyor mu ortada?
Ülkeyi İmamoğlu yönetmiyor.
Ülke değil. Mazota şu anda herkes
İmamoğlu, İmamoğlu, İmamoğlu ne dediniz?
öğrenci bugün iki buçuk lirası varsa bunu arabaya binemiyorsa ben üzülürüm yani.
Şimdi bakın.
Onları geri alsınlar.
Ekmek alamayan kuyruğa girenler abi onlara üzülüyor mu?
On, onlar da izliyorum bak.
Söyleyip geri çekilme. Şimdi ben bir, bir cevap vereceğim.
Üzülüyor mu abi onlara da?
Bir cevap vereceğim.
Ya abi üzülüyorum.
Bir cevap vereceğim. Bak güzel söyledin. Ama geri dönmemen.
Ya geri dönme yazık ya.
Bir de peki bir de ben bir şey
Ya gençlerimiz hepsinde de işte.
Yazık mı?
ben sana az bir dakika.
Bu durumda Cumhurbaşkanı niye bir şey yapmıyor madem?
Şimdi ba bak sen.
Şu anda Avrupa'ya bakarsan çok iyiyiz. Avrupa'ya bakarsan çok iyiyiz.
Avrupa'yı boş ver, sen Türkiye'den bahset.
Canım kardeşim.
Şu anda
Ama, ama sen dinleyici değilsin bak. Ben bir şey söyleyeceğim dinle. Geri dönme ama. Geri dönmeyeceksin bak, kaçmayacaksın. Sen şimdi diyorsun ki İmamoğlu diyorsun. Bu petrole zam mı yaparken ki hiçbir şey söylemiyorsun. Onu, onu da söyle. Onu söyle ki bakalım İmamoğlu o zaman kabahat bul. Gençler sizlere şunu söyleyeyim bak. Bütün umudumuz sizler, sizlersiniz. Gençlersiniz bakın ha. Siz büyük insanlarsınız. Bu ülkenin en büyük insanları sizlersiniz. Sizler üreteceksiniz. Sizleri kimse dışlamasınlar. Kimseye karşı da taviz vermeyin. Her zaman hakkınızı arayın. Haklısınız her zaman.
Teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Siz neyi alkışlıyorlar ben anlamıyorum ya abi.
Soralım abi, ekonomiyi soruyoruz. Nasıl değerlendiriyoruz ekonomiyi?
Şimdi ekonomiyi siz neye göre değerlendiriyorsunuz?
Vatandaşa soruyoruz abi biz değerlendir.
Tamam, bir şeyi değerlendirirken dış ülkelerde de diğer ülkelerde de karşılaştırmamız lazım değil mi bizim? Evet. Şu anda diyor ki ne? Petrole zam geldi. İndirdi diyor değil mi? Şu anda dünyanın her yerinde zam geliyor.
Ne kadar zam geldi abi?
Petrol, petrol neyle alınıyor?
Neyle alınıyor? Dolarla alınıyor değil mi? Dolarla alıyor değil mi?
Ama varil, varil düştü. Varilin fiyatı düştü abi.
Varili dolarla alıyor değil mi? Tamam düştü de diyorsunuz. Dolarla alıyor değil mi?
Varilin fiyatı düştü.
Örnek ya bir dakika sen bana soruyor soruyorsun ben soruna cevap veriyorum.
Benzin, mazot neden düşmedi abi?
Sen nereye tutuyorsun ki ne? Soruna cevap veriyorum. Dolarla alınıyor değil mi? Varilden alınıyor. Ne yapıyor? Misal örnek vereyim, Almanya'da alıyor değil mi? Almanya bir dolara alıyorsa okey, Türkiye'de bir dolar alıyor. Doğru mu? bir dolara ne kadar? on beş T L. Okey. Almanya'da bugün iki yirmi olmuş. Ne oldu? otuz beş lira. Değil mi? Türkiye'de tamam bir soru sordun.
Almanya'nın maaşı ne kadar abi?
Almanya'da tamam mı kardeşim? Asgari ücret ne kadar? bin iki yüz euro. Okey.
Ama hiç kimse bin iki yüz euro almıyor.
Kardeşim ben otuz seneden beri oradayım.
Tamam.
İş adamıyım.
Tamam.
Sen bana sorunu sor, ben cevabını vereyim.
Tamam.
Her şey belgeli.
Bir saniye ben ben yorum yapayım mı?
Sor. Sorun.
Diyorsun ki on beş T L burada değil mi? Orada iki euro.
Kardeşim bakın önce bir soruyu sorsun.
Sen burada T L kazanıyorsun, orada euro kazanıyorsun.
Tamam kardeşim. Okey. Ona da cevap vereyim, tamam mı?
Tamam.
Bir dakika.
Senin sorduğun soruya gelelim mi? Oradaki iki euro iki birim.
Sayın kardeşim eğer sen
Buradaki iki T L iki birim. Sen iki T L ile gidip benzin alamıyorsun.
sen bir dakika dinle, ben sana cevabını veriyorum.
Tamam, dinliyorum. Buyur.
Bir ülkeyle diğer ülkeye neden Almanya'yı ben karşıladım? Bugün Almanya ekonomisi iyi olduğundan dolayı bir karşılaştırma yapıyor.
Tamam.
Tamam mı kardeşim?
Doğru, evet.
Bir karşılaştırma yapınca ne yaparsın? Bir dakika dinle kardeşim.
Senin yaptığın kanlı karşılaştırma yanlış.
Sen anlatırsan dinlemesini bilirsen bir dinler misin sen?
Yanlış.
Senin yaşın kaç?
Yanlış. yirmi beş.
Tamam bir dinle.
Beni eskiyle kıyaslama.
Ya bu sizden mi birisinden mi?
Ben kimseden değilim.
Tamam geç beni dinle.
Kurduğun cümle başından yanlış.
Ya sen soruyu bana sormadın mı?
Tamam abi, dinleyelim abi.
Cevabını vereyim kardeşim ben.
Tamam.
Ben sana iktidar savunmuyorum. Ben sana bir karşılaştırma yapıyorum, tamam mı?
Tamam.
bin iki yüz euro. Burada asgari ücret ne kadar?
Güzel abicim, Al- Almanya'da hiç kimse bin iki yüz euro almıyor.
Vallahi Allah konuştun. Bir dinle, dinle, dinle.
Almıyor. Senin neler söyleyeceğini ben biliyorum.
Sen dinle de o zaman sana o örneği de vereceğim ben.
Biliyorum. Tamam.
Tamam dinler misin? Şimdi bin iki yüz euro, okey.
Okey.
dört bin iki yüz elli lira burada.
Tamam.
Okey mi hemşerim?
Tamam.
Ben dokuz yüz euro kira veriyorum. Kaldı, ne kadar kaldı?
Nerede kira veriyorsun dokuz yüz?
Almanya'da.
Tamam.
Tamam mı? Sana belgesini de gösteririm.
Tamam.
Yanımda bir odayı da verdim çocuğa. O veriyor toplamı bin dört yüz euro.
Tamam.
üç yüz euro kaldı. Okey.
Evet.
Biz şimdi bin iki yüz euroya geçelim.
Geçtik.
bin beş yüz euro alalım.
Tamam.
iki bin alalım. dokuz yüz euro. üç yüz elli euro kira elektrik parası ödüyorum. üç yüz elli euro.
Tamam.
Okey mi abicim?
Evet. Tamam.
Ne oldu? bin iki yüz elli euro oldu.
Tamam.
Bir arabayla bir tur atsam, sayın abicim Bağcılar anlatmıyorum ben sana. Senin tipinden belli nerel olduğun. Sayın kardeşim. Ha. Bakın ha kardeşim ben kimseyi savunmuyorum. Ben kar
Almanya'da ev yardımı, kira yardımı, çocuk yardımı yapılıyor mu?
sana kardeşim sana ne yardım yapıyorsun ben?
Dayı Kemal Sunal filminden mi izlemiyorsun? Hep bir çocuk başına para alıyor, gözünü seveyim.
Buyur, buyur.
Kemal Sunal filminden mi izlemiyorsun? En kötü, en kötü.
Sen kardeşim sen Sana kardeşim.
Abi en kötü bir şey sorabilir miyim? Bir dakika.
Ya siz diyorsunuz ki ne? Ben yatayım oraya yardım versin diyorsunuz. Önemli olan yatmak değil, önemli olan çalışmak.
Bir şey bir şey sorabilir miyim?
Okey mi?
Kimse hakkını alamıyor.
Kim hakkını alamıyor ya? Ya çalışmıyorsunuz. Bütün iş yerlerinde iş, işçi arıyorlar. Kim çalışıyor? Herkes arıyor.
Nerede? Üniversiteyi bitiriyor, kim ne veriyor? He? Ne? Dur dur.
On altı, adam on altı sene.
Ne verdiler? Bugüne kadar ne verdi sana? Ne ver? yirmi sene ne verdi bana? Ne verdi baştaki?
Yol yapmış ya.
Ya yol yapmış ya, bırak.
Bunlar da öyle zaten.
Yani
Benim kardeşim de Kanada'da.
Dayı bak ben tekstilciyim.
Bak nasıl veriyor bakıyor.
Bak ben tekstilciyim ya. Ben, ben bunu yapmak zorundayım.
bakın.
Anladın mı baba?
Sen,
Hayret bir şey ya. Ne verdi ya?
Almanya'ya gidiyorsunuz. O or ama bak oradan para- karşılaştırmayacaksınız.
ben Almanya'da değil karşılaştırıyorum kardeşim.
Oradaki dolarlar, oradaki dolar beyefendi.
İki kişi çalışmazsa, iki kişi çalışmazsa evi geçindiremiyor.
Dur dur.
Beyefendi dinleyin şimdi beni.
Yunanistan ne kadar alıyor? Yunanistan bizi düzeltti. on milyar maaşı var. Sen ne alıyor?
Ya Yunanistan şu güne kadar iflas etmiş bir ülkedir.
Ya bırakın ya bu işleri. Ya ne iflas etti ya? Ya bırakın ya.
Ayıp, yazık, karşılaştırmayın Yunanistan'la Türkiye'yi.
Ya bırakın ya. Daha hala daha hala karşılaştırmayın demiyor ya.
Yunanistan. Ya karşılaştırmayın kardeşim. Senin yirmi sene önce Türkiye neydi, şu anda neydi?
Ya bak bak dur dur. Rahmetli Ecevit ambargo koydu değil mi? Ambargo. Amerika'ya ne dedi? Res çekti. Uçakları kay. Ecevit. He. Ne niye?
İncirlik üstünü kapatarak abi.
Niye? Kardeşim ne, ne yaptı?
Dayı o zaman yol yapıyordu.
He sen ya yağ kuyruğunda diye bak yağ var. Millet alamıyor ya. He. Ne neyi konuşmayacağım ta hala sen. He, neyi konuşmayacağım?
Şu an mı kardeşim?
Ne alem bırakın ya.
Ekonomi konuş.
Beyefendi iki
Ekonomi çok mu iyi?
Şu anda ekonomi tabii ki de iyi değil ama tek Türkiye'de değil, bu dünyada.
Ha iyi değil. Almanya bak benim bak.
Almanya'da bir euroluk yağ beş euro oldu.
Ya bırakın ya. Almanya Almanya'da benim dayılarım da orada. Ya bırakın ya.
Beyefendi burası Türkiye.
Bıra ya bırakın ya.
iki yüz lira yirmi lira gibi olmuş.
Nerede yaşıyorsunuz ya?
Ya tabii ki ne? Tabii ki ne?
Yani Almanya siz bakın
Biz pahalılık yok demiyoruz.
Ya vallahi daha hala gel
burası Türkiye, iki yüz lira iki yüz lirayla insanlar dört lira maaş alıyor, dört milyar iki yüz.
Hanımefendi biz pahalılık yok demiyoruz.
Ev kiraları olmuş sekiz yüz lira.
Var. Ya onlara bir şey, tabii ki ne?
Peki bu insanlar, bu gençlere diyorsunuz ki çalışın, çalışıyor ama yetmiyor.
Bakın ben şu anda diyorum ki ne size?
Yetmiyor yani.
Bir dengesizlik var.
Yani dengesizlik ne biliyor musun?
Müsaadenizle, müsaadenizle.
Sömürgü.
Müsaadenizle var.
Dengesizlik bu. Hep bana olursa iş biter.
Bakın ben pahalılık yok demiyorum. Var.
Çok var.
Tek Türkiye'de değil ama.
Haddinden fazla.
Dünyanın her ülkesinde var.
Her yerinde kendini geçindiriyorlar ama bu
Onu demek istiyorum.
Abi Almanya'nın enflasyonu yüzde kaç abi?
Türkiye
Al, em, tamam ona cevap vereyim abi.
üreten bir ülkeydi.
bir euro aldı, alınan yağ beş euro oldu. Kaç demek?
Bur- burada ne kadar oldu abi?
Tamam abi. Ve şu anda orada da yağ, şeker, un bulamıyorsun.
Burada dört liraya aldığın şey enflasyon yüzde kaç? Enflasyon yüzde sekiz.
Şimdi sayın kardeşim ben şunu anlatmaya çalışıyorum.
Abi enflasyon yüzde kaç?
Siz anlamak istemiyorsunuz.
Enflasyon piyasada dolaşan piyasada dolaşan paranın adı enflasyondur abi.
Yani tek Türkiye'ye mahsus olan bir şey değil.
Enflasyon yüzde kaç?
He, müsaade et geliyor.
Yüzde iki idi, yüzde sekize çıktı.
Evet.
Türkiye'deki enflasyon dayının yaşından büyük.
Ya yaşından siz gençler var ya, bu günleri arayacaksınız. Tamam mı?
Biz bugünleri biz bugünleri çok arayacağız.
Çok arayacaksınız. Çok arayacaksınız.
Niye biliyor musun?
Çok arayacaksınız.
Diyeceğiz ki ya böyle bir dönem vardı, orayı nasıl atlattık, devirdik, geçirdik.
Tamam arayacaksınız abi işte. Arayacaksınız. Nasıl arayacaksınız?
O günleri çok arayacağız.
Ne?
Üretim yok.
Ama konuşarak arayacağız.
Türkiye Cumhuriyeti'nde üretim yok.
Şunda gidin, gümrüğe gidin.
Bitti.
Tamam.
Binlerce tırımız bekliyor gitmek için.
O tırların içinde de mülteciler dolu abi.
Nasıl yokmuş ya? Nasıl ihracat yok ya?
Almanya güzel mi?
Ha?
Almanya güzel mi? Almanya güzel mi?
Ben sana güzel demiyorum hemşerim.
Yok güzel mi? Soru soruyorum.
Burası cennet cennet.
Tamam.
Ben güzel demiyorum.
Burası cennetse otuz sene.
Ben karşılaştırma yapıyorum.
Dayı bir dinle beni bir dakika.
Karşılaştırma yapıyorum.
A- burası abicim burası cennetse otuz sene Almanya'da ne yaptın sen?
İki kişi şu anda çalışsa, bir dakika dur, bir evde müsaade edin. Sayın kardeşim iki kişi çalışsa burada şu anda iki yüz liradan aşağı en azından diyorum on iki bin lira on üç bin lira para giriyor.
Tamam.
Ee,
üç
Tamam doğru.
gider ne kadar?
bin lira olsun kira.
Tamam.
Geliyorum ya, gelin.
Bodrum katları var ya. Dayı Almanya'da oturuyor, biz Bodrum'da oturalım.
Gel. Ya gel. Sen kameraya ne kaçtı geçiyorsun? Bir şey mi var ya?
Bak dayı on iki bin lira, beni bir dinler misin? on iki bin lira babam maaş alıyor.
Hı.
Benim ben on ikinci sınıf öğrencisiyim, üniversite hazırlanıyorum. Benim Y K S şeyim var. Kitap, test kitabı yüz lira olmuş.
Yok aç kalmış artık kambur olmuş dayı bak.
Son elli lira vardı cebimde. Az önce para çıksın diye kumar oynadım, battım. <laughs> Cebimde para yok. Test kitabı alamıyorum. Ben nasıl üniversite kazanacağım? Dershane olmuş on milyar. Sen on iki milyar alıyor diyorsun. Nasıl geçinecek?
Ya abi sen daha gençsin.
Ev ücreti nasıl geçinecek?
Sen daha okuyacaksın.
Abi ben çalışıyorum.
Senden sorumlu anam baban ve şu anda sen genç.
Tamam anam. Benim, benim, tamam.
Müsaadenle müsaadenle.
Bir dakika kardeşim dinleyelim lütfen.
Biz neyi konuşuyoruz?
Tamam dayı.
Diyoruz ki ne? Ekonomiye karşılaştırıyoruz.
Tamam.
Onu soruyor.
Dayı.
Bir oradan buradan gidersen sabaha kadar burada çözüm bulamazsın.
Hayır beni bir dinle. Sen diyorsun ki on iki milyar maaş alıyor diyorsun.
Dayı bu kadar insan dolmuşsa bu kadar insan
Sanki ben herkesin...
Dershane bak beni dinlemiyorsun.
eşek değil, anladın mı abi? Bu kadar insan
Bak dayı.
Buyur.
dolmuşsa bu kadar insan eşek değil.
on iki
Tamam konuşuyorum.
Vallahi sen Almanya'dan
milyar maaş alıyor. on milyarı
Eşek değil.
geliyorsun.
dershaneye gidiyor.
Ben Almanya'dan gelmiyorum ya.
Bir dakika, bir dakika kardeşim bir dakika.
Benim iş yerim var.
Tamam.
Almanya'dan gelmiyorum. Ben iş adamıyım.
Tamam nerede iş yerin var abi? Nerede? Burada mı iş adamısın?
Almanya'ya da gidiyorum, buraya da geliyorum. Tabii.
Tamam.
Burada da iş yapıyorum.
Al abi burada hepimiz işsiz. Al bizi işi o zaman. Bizi doyur o zaman.
Ya buyur. Lan gel çıkalım, sana bir iş bulmazsan şerefsiz.
Gel ne zaman? Nerede?
Gel gel hemen bulayım.
dört milyon ben doyacağım abi.
Çalışacaksın mı?
Ben zaten çalışıyorum.
Ben sana beş milyar vereceğim, gel.
Bana yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. Ben altı milyon alıyorum, yetmiyor.
Ya yürü git.
İş var ama paranın değeri yok.
Bir dakika sen neredesin? Tamam.
Dayı paranın değeri yok.
O okey, ona kabul ediyorum ben.
Yani ülke ülke şu an batak durumda.
Kabul ediyorum ben. Ben kabul ediyorum. Bak sayın kardeşim bakın bak bak.
Halimiz hal değil.
Pahalılık da var, hepsi de var.
Panik yapma abi, sakın ha. Panik yapma abi, bir şey yok.
Hepsi var. Tamam ya ben panik yapmıyorum ya.
Amca şimdi benle sen benle sen amca şimdi sen bu Türkiye'nin halini halini nasıl görüyorsun?
Ya gitsene bir daha bir şey panik yap. Konuşuyoruz gençlerde ya. Neyse bir şey yok yok. Şey.
Memnun musun bu halden?
Bakın kardeşim bir dinlersiniz.
Tabii seni dinliyorum.
Şu andaki halimizden çok büyük bir dengesizlik var.
Büyük mü?
Bir dakika.
Yani sadece dengesizlik mi var?
Bir dakika dinlesene kardeşim. Bir ekonomi dengesi. Bir saniye bir dinler misin?
Dengesizlik yok. Bak.
Bakın. Bir iş yerinde bir kök.
Dayı bana versene, minibüs param yok. Vallahi minibüs param yok. Dayı, dayı, dayı bana versene.
Fazla konuşma. Tamam sana verecek parayı veririm.
Dayı vallahi bana ver.